Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizinle arabada çantamda ne var videosu çekeceğim. Camları açtım. Biraz hava gelsin diye çünkü çok hmm, sıcak. Her ne kadar saat kaç? yediye geliyorsa da. Çantam şöyle Divares'in bir çantası. Clutch gibi. Yanlarında da yine kapağındaki e, leopar desenim, yok yılan derisi gibi ya da krokodil bilmiyorum. Önü hasır gibi ama değil. Arkası da deri ve kulpu da bu şekilde. Bir uzun kulpu daha var böyle sarı zincirli ama ben bu şekilde bunu takmayı tercih ettim. Şöyle açtığımda tek göz ve şurada bir tane ince telefon gibi böyle kartlık gibi bir gözü var sadece. İçinden başlayalım. Pardon. Köpekler çok havlıyordu. En büyük şeyle <laughs> başlayalım. İçinden cüzdanım çıktı. Cüzdanım da Tergan'ın deri bir cüzdanı. Şöyle ters tutmayalım. Şöyle üç bölmeye ayrılıyor. Burada da bozuk para yeri var. Bu çantamda çok az şey var. İçine telefonumu, arabamın anahtarını da koyuyorum. Onun dışında e, hamilelikte kullanmam gereken e, vitaminler falan var. Böyle rengi de çok güzel. <laughs> Rengi cüzdanına bayağı bir uyumlu. Tamamen vitaminlerden oluşan bir ilaç serüveni. Ve bir de böyle demir için damlalık var. El kremim var. Yves Rocher'in vanilyalı el, kremi, el kremi. Gayet güzel. Bir adet gözlük silme mendili. Şöyle kulaklığım var. Bluetooth kulaklık. Burada yine Yves Rocher'in bir aydınlatıcısı var. İnanılmaz memnunum. Bunu sürdükten sonra dağıtmama bile gerek kalmıyor. Rengi şöyle. Altın sarısı. Çantamda hep bulunuyorum. Hiçbir şey sürmesem bile zaten gün içinde mutlaka güneş kremi sürdüğüm için bir de bunu sürüyorum. Yeterli oluyor. Bir adet lastik toka var. Son iki ürün. Benim çantamdan bu kadar az şey mi çıkacak? Şu an şaşkınlık içindeyim. Yine Yves Rocher'in bir ruju var. Nude bir ruj. Hatta sürelim.
Böyle. Ve bir tane de Johnson's Baby Floral e, kolonya var. Ve bitti. Bu kadardı. Çantamda ne var videoları benim en sevdiğim videolar olabilir. Sizin de sevdiğinizi biliyorum. En çok izlenen videolarım da onlar zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.